Selamünaleyküm. Gürcistan'a ve aleyküm selam. Allah razı olsun. İnşallah nasip olursa bir gün Sıla-i Rahim yaparak elinizden öperiz. Ziyaret ederiz. Şimdi Üstad'la görüşmek isteyenler oluyormuş. Çok uzun yollardan gelip SAİD NURSİ Hazretleri ile Üstad'la görüşmek istiyorlarmış. Ama Üstad Risalelerde diyor ki benimle görüşmek yerine RİSALE-İ Nur okuyun diyor. RİSALE-İ Nur okumanız diyor, benimle görüşmekten, dua almaktan veya işte derdiniz veya isteğiniz, beklentiniz neyse diyor, RİSALE-İ Nur okumak bundan diyor 10 kat daha hayırlıdır. Daha faydalıdır inşallah. Biz de RİSALE-İ Nur okuyalım. RİSALE-İ Nur okumak için de buluşalım. Ve vesile olsun. Normal sıla-i rahim için buluşalım inşallah. Ramazan'dan sonra Eda abla büyük ihtimalle bilmiyorum. Böyle bir düşüncemiz var. Bir çalışmamız var. Oturtamadım daha. Bu derslerde de aslında biliyor musunuz? Ben başlayacaktım. Ramazan'dan bir hafta önce niyetlendim. Düşündüm nasıl olur, nasıl olur, şöyle olur, böyle olur ve erteledim. Erteledim, erteledim. Böyle işte vazgeçtim, bahane buluyorum. Bir şeyler şey yapıyorum. Ramazan'ın ilk günü oldu. Akşam açmadım yayını. Cesaret edemedim. Yani böyle şey yapamadım. Hazırlanmadım. Bir sürü sebep var. Her gün aynı zamanda orada bulunamam, bir gün hazırlanamam, yanlış bir şey söylerim, insanları yanlış bilgilendiririm, onun vebali olur vesaire diye. Sonra baktım ki nefsim bu kadar bana bahane buluyorsa, bir zaten dedim inşallah dedim bu hayırlı bir iş ve senin bunda bir şeyin yok. Risale-i Nur'a itimat et dedim. O dersini yapar. Ben sadece burada telaffuz olarak, bir ayna olarak, Risale-i Nur'la bir buluşturucu olarak program düzenliyorum. İnsanları topluyorum. Risale-i Nur'la insanları buluşturuyorum. 11 kişi geldi. İnşallah daha fazla uzatmayayım ben. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün İktisat Risalesini okuyacağız. Ramazan ayındayız. Mübarek bir ay. İktisat ayını da bize anlatan bir ay. Tutumluluğu, israfın zararını, ondan sonra bunları bize öğreten bir ay. Burada öğrenip bütün hayatımıza şey yapmamız lazım. Yine uzun bir ders. Ben kısaltacağım. Bugün epey kısaltacağım. İnşallah 20 dakikaya tutturalım diye. 19. Lema İktisat Risalesi. İktisat ve kanaate, israf ve tebrize dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. İsraf ve tebriz. Saçıp savurma ve israf. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Yiyin, için fakat israf etmeyin ayeti.
Şu ayeti kerime iktisada kati emir ve israftan nehy-sari suretinde gayet mühim bir ders hikmet veriyor. Şu ayeti kerime iktisada kati, yani tutumluğa dahi kesin emir ve israftan nehy-sari, kesin açık ve yasak bir şekilde suretinde gayet mühim bir dersi hikmet veriyor. Şu meselede 7 nükte var. 7 şekilde bu dersi verecek. Ayet-i kerime yiyin, için fakat israf etmeyin. Kesin bir emir. Birinci nükte, Halik Rahim nevi beşere verdiği nimetlerin mukabilinde şükür istiyor. Bunu konuşmuştuk. Cenab-ı Allah bize verdiği nimetlerin karşılığında şükür istiyor. İsraf ise şükre zıttır. Nimete karşı hasaretli bir istihfaftır. Yani zararlı bir şekilde nimeti hafife almak demektir İsraf. İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır, saygı göstermektir. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, manevi bir şükür, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiyeye karşı bir hürmet, o nimetlerdeki ilahi rahmete karşı, Allah'ın bize rahmetine karşı bir hürmet, iktisat ettiğimiz zaman, o nimetin kıymetini, değerini bildiğimiz zaman bir hürmet ve kati bir surette sebebi bereket, kesin bir surette iktisat, tutumluluk, bereket sebebiymiş. Hem bedene perhiz gibi bir medarı sıhhat, perhiz vücuda zarar veren şeylerden sakınmak. Hem bedene perhiz gibi bir medarı sıhhat, yani sıhhat sebebi, biz tutumluluk yaparak demek ki vücudumuza aldığımız, yediğimiz, içtiğimiz şeylerde de israf olabiliyormuş. Bunda da tutumlu davranmamız gereken noktalar varmış. Buna dikkat ettiğimiz zaman İslamiyet'in koyduğu ölçüde vücuda zarar veren şeylerden sakınarak, sakınmış olarak medarı sıhhat, bir sıhhat sebebi oluşuyor. Hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet. Şimdi israf olan insanın dediği gibi bereketi olmuyor. Bereket olmayınca da manevi bir dilencilik. Yani illa el açık dilenmek değil, o rızkı kazanmak için de bin bir çeşit hale düşüp o bereket olmadığı zaman, şimdi kimisi var rakamları atıyorum 5.000 liraya geçiniyor, kimisi var 50.000 liraya geçinemiyor. Neden? 50.000 liradaki adamın bereketi yok. O adamın bereketi olmadığı için daha çok çalışmak zorunda kalıyor, daha çok çalışmak zorunda kalıyor. Manevi olarak, bakın zaten burada diyor ki manevi bir dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, yani izzet veriyor, senin izzetini muhafaza ediyor tutumluluk. Hem nimet içindeki lezzet hissetmesine ve zahiren lezzetsiz görünen, yani görünüşte lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkur hikmetlere muhalif olduğundan, adı geçen az önce konuştuğumuz hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır, kötü neticeleri vardır.
İkinci nükte, Fatır Hakim insanın vücudunu mükemmel bir saray suretinde ve muntazam bir şehir misalinde yaratmış. Ağızdaki kuvve-i zayka bir kapıcı. Ağzımızdaki tat alma duygusu bir kapıcı. Asap ve damarlar, yani sinirler, vücudumuzdaki sinirler ve damarlar. Bakın ne dedi? Vücudumuzu Allah mükemmel bir saray ve muntazam bir şehir şeklinde yaratmış. Şimdi o şehrin, o sarayın şeyine bakıyoruz. Ağzımızın tat alma duyusu kapıcı. Bizim sinirlerimiz ve damarlarımız telefon ve telgraf telleri gibi. Kuvve-i zayka ile merkezi vücuttaki mide ile, yani dil tat alma duygusuyla, ağız tat alma duygusuyla vücudun merkezinde olan mide ile bir medarı muhabereleridir ki, yani haberleşme vasıtasıdır ki o telgraf ve telefon olan damar ve sinirler ağzımızla midemiz arasında bir haberleşme vasıtasıdır ki ağza gelen maddeyi o damarlarla haber verir veya o sinirlerle haber verir. Bedene, mideye lüzumu yoksa yasaktır der, dışarı atar. Ne yaparız? İstemeyiz, yemeyiz. Bazen de bedene menfaati olmamakla beraber zararlı ve acı ise hemen dışarı atar, yüzüne tükürür. Dışarı çıkartırız. İşte madem ağızdaki kuvve-i zayka bir kapıcıdır. Mide cesedin idaresi noktasında bir efendi ve bir hakimdir. Değil mi? Midemiz bu konuda önemli. Özellikle Ramazan ayında görürüz midenin bize verdiği zorluğu ve onun önemini veya bizdeki hakimiyetini. O saraya veyahut o şehre gelen ve sarayın hakimine verilen hediyenin 100 derece kıymeti varsa, bizim vücudumuza gelen gıdanın veya hediyenin işte ne adlandırırsak 100 derece kıymeti varsa kapıcıya bahşiş nevinden ancak 5 derecesi muvafık olur. Fazla olamaz. Yani ancak 5'te 100 derecelik bir şey geliyorsa bizim vücudumuza, bu şehre, onun kapıcısına 5 derecelik bir bahşiş uygun olur, muvafık olur, uygun olur. Fazlası olamaz. Ta ki kapıcı gururlanıp baştan çıkıp vazifeyi unutup fazla bahşiş veren ihtilalcileri saray dahiline sokmasın. Yani ağızdaki kapıcımıza, bizim kapıcımıza hoş gelenleri alıp vücudu zararlı olan, vücudun istemediği ihtiyacından fazlasını alıp vücutta ihtilale sebebiyet vermesin. İhtilalcileri saray dahiline sokmasın, sarayın içine sokmasın. İşte bu sırra binaen şimdi iki lokma farz ediyoruz. Bir lokma peynir ve yumurta gibi mugatti maddeden, yani gıdalı besleyici maddelerden 40 para. Diğer lokma en ala baklavadan 10 kuruş olsa.
Buradaki 40 para, 40 diye tabir edilen para kuruştan daha aşağı bir miktar. 40 para diğer lokma en ala baklavadan 10 kuruş olsa bu iki lokma ağza girmeden beden itibariyle farkları yoktur. Bir yumurtayla, bir peynirle, bir baklavanın dışarıdayken bir farkı yok. Müsavidirler, eşittirler. Boğazdan geçtikten sonra ceset beslemesinde yine müsavidirler. İkisi de cesedi besler. Belki bazen 40 paralık peynir daha iyi besler. Çünkü ne dedi? Mugaddi maddeden, gıda verici, besleyici maddelerden peynir daha iyi besler. Yalnız ağızdaki kuvve-i zayikayı okşamak noktasında, yani tat almamızın hoşuna gitmesi, onu okşaması noktasında peynir, kuvve-i zayikayı okşama noktasında, ağzı tatlandırma noktasında, onu hoşnut etme noktasında yarım dakika bir fark var. Baklavadan mükemmel bir tat alıyor. Yarım dakikanın hatırı için 40 paradan, dediğim gibi 40 para denilen bir tabir, o zamanın parasıyla kuruştan daha aşağı bir birim. Yarım dakika hatırı için 40 paradan 10 kuruşa çıkmak ne kadar manasız ve zararlı bir israf olduğunu kıyas edilsin. Şimdi saray hakimine gelen hediye 40 para olmakla beraber kapıcıya 9 defa fazla bahşiş vermek kapıcıyı baştan çıkarır. Hakim benim der. Kim fazla bahşiş ve lezzet verse onu içeriye sokacak, ihtilal verecek, yangın çıkaracak. Biz sürekli istediğimiz şeyleri yersek, işte fast food'dur, hamburgerdir, pizzadır, baklavadır. Ne oluyor? Vücut sıkıntısı yaşıyor. Bugün konuşuyoruz. Biz de akşam iftar yemeği vardı. Amcamlara dedim ki yatsıdan sonra işte bu 10 ile 2 arasında uyuma şeyi çok verimli. O saatte uyusanız şey olursunuz vesaire. Gece ihya ediyorlar falan. Dedi ki ya mide reflü var dedi. Bende mide yangısı var dedi. Yatamıyorum dedi. Bakın o yıllarca mideyi zorlama zorlama zorlamanın sonucunda daha fazla bahşiş ve lezzet verse daha hoşuna giden yiyecekleri vücuda alacak, ihtilal verecek, yangın çıkaracak. Midede yangın oluşuyor. Aman doktor gelsin, hararetimi teskin etsin, ateşimi söndürsün dedirmeye mecbur edecek. İşte iktisat ve kanaat, hikmet ilahiye tevfiki harekettir.
Yani ilahi hikmet, Allah'ın koyduğu hikmete tevfiki harekettir. Ona uygun harekettir. İktisat ve kanaat. Kuvve-i zaykayı kapıcı hükmünde tutup, ağzımızı, dilimizi, tat alma duygumuzu kapıcı hükmünde tutup ona göre bahşiş verir. İsraf ise o hikmete zıt hareket ettiği için çabuk tokat yer. Ona göre çabuk tokat yer, mideyi karıştırır. Diyoruz ya, o hazımsızlık oldu, soda verin. Hazımsızlık olacak kadar yememek lazım demek ki. İştihayı hakiki kaybeder. Bir de bizim dilimizin hoşuna gittiği zaman mesela genelde çocuklara yemeklerden önce abur cubur yedirmezler. Gizli açlık oluşturur, iştahı kaçırır diye. Orada aldığın senin ufak bir besin, belki karbonhidrat değeri fazla olduğundan dolayı orada aldığımız ufak bir besin orada seni tok hissettiriyor ama vücudun ihtiyacı olan işte protein, karbonhidrat, yağ gibisinden temel besleyici, yapıcı ve onarıcı maddeler olmadığı için zarar veriyor. İştah hakiki iştahı kaybeder. Tenevvü etmiyeden gelen, yani çeşitli yemeklerden gelen suni bir iştihayı kazibe ile yedirir. Yapmacık, yalancı bir iştah ile yedirir. Hazımsızlığa sebebiyet verir, hasta eder. Üçüncü nükte, sabık ikinci nüktede kuvve-i zayka kapıcıdır dedik. Şimdi burada başladığımızdan beri önce işte Allah'a olan saygısızlıktan, nimetlere olan saygısızlıktan veya tutumlu ve iktisatlı olduğumuz zaman nimete olan saygımızdan, Allah'a hürmetimizden bahsettik. O nimetin değerini bilmekten bahsettik. İkinci nüktede sağlıktan bahsettik. Üçüncü nüktede, sabık ikinci nüktede kuvve-i zayka kapıcıdır dedik. Yani tat alma duygumuz, bu ağzımız kapıcı hükmünde dedik bu vücut şehrinde. Evet, ehli gaflet ve ruhen terakki etmeyen, yani ruhen belli bir seviyeye ulaşmamış insanlar için ve şükür mesleğinde ileri gitmeyen insanlar için bir kapıcı hükmündedir. Yani bizim için bir kapıcı hükmündedir. Onun telezzüzü hatırı için israfata ve bir dereceden 10 derece fiyata çıkmamak gerektirir. Yani onun lezzet alması için israfata girmeye, bir dereceden 10 derece fiyata çıkmamak gerektirir. Fakat hakiki ehli şükrün, ehli hakikatin, ehli kalbin kuvve-i zaykası, tat alma duygusu, 6. sözdeki muvazenede beyan edildiği gibi, denge, 6. sözdeki denge şeyinde beyan edildiği gibi, kuvve-i zaykası rahmet-i ilahiyenin matbahalarına bir nazır ve bir müfettiş hükmündedir. Bizim tat alma duygumuz, yani bu seviyeye ulaşmış ehli şükür, yani şükür etmeyi bilen, ondan sonra nimetin şeyini bilen, ruhu bir mertebeye gelmiş Nimeti Allah'tan geldiğini ve Allah için yiyen insanlar için, ehli iman için, bunun farkında olan insanlar için tat alma duygusu, rahmet-i ilahiyenin Allah'ın o rahmetinden bize sunduğu mutfaklarının bir nazırı, gözeticisi, onlara bakıyor, gözetliyor ve bir müfettişi hükmündedir. Ve o kuvve-i zayikaya taamlar adedince, yani bu tat alma duygumuza yiyecekler adedince, mizancıklarla nimet-i ilahiyenin ölçüleriyle nimet-i ilahiyenin envanı tartmak, türlerini tartmak ve tanımak, değil mi? Her türlü yiyeceğin farklı farklı bir et parçası, farklı farklı türünü tatma özelliğini vermiş Allah. Bir şükrü manevi suretinde, manevi bir şükür suretinde cesede, mideye haber vermektir. Yedi, manevi bir şükür için o tadı aldı, mideye, vücuda haber verdi, onun güvenliğini de sağladı ve şükür sebebi oldu. Yoksa sadece bütün besinler tek bir parça olurdu. Her besinden o vitamini alırdık. Ama Allah ne yapmış? Envai çeşit yaratmış. Çeşit çeşit. Onu tadalım, şükredelim. Ve Altın Söz'de dediği gibi diyor ya, oradan hakiki olan lezzeti isteyelim. Bunlar sergidir diyelim. Ne dedi? Gözetleyici müfettiş, bunlar sergi olduğunu anlayalım, hakiki isteyelim diye Allah şu et parçasına öyle bir özellik vermiş. İşte bu surette kuvve-i zayika yalnız maddi cesede bakmıyor. Belki kalbe, ruha, akla dahi baktığı cihetle midenin fevkinde hükmü var, makam var. Kalbe, ruha, akla baktığı için ağzımızın mideye haber vermekten çok daha bu tat alma duygumuzun çok daha üstünde hükmü varmış, makamı varmış, görevleri varmış. İsraf etmemek şartıyla ve sırf vazife-i şükraniye yerine getirmek, yani sırf şükür sebebi olmak için ve israf etmemek için yerine getirmek ve enva-ı niyamı ilahiyeyi, yani ilahi nimetlerin çeşitlerini hissedip tanımak kaydıyla ve meşru olmak ve zillet ve dilenciliğe vesile olmamak şartıyla, yani nefissiz olup elinizde olmayan bir şey gidip istemek değil. Yani şükür edeceğim ve adamın tarlasında bahçesinde bir şey var, sen gidip onu şey yapamazsın yani izinsiz, mesela hırsız da girer. Adam verecek cömert bir dil, ona yalvarsan etsen o da olmaz. Buna bir şey örnek veriyorum. Veya bir sofra veya daha büyük bir şey. Demek ki şartları var. Şükür için, Allah'ın o nimetinin farkında olabilmek için meşru olarak, helal olarak, imkanlar dahilinde zillet ve dilenciliğe düşmemek şartıyla lezzetini takip edebilir. İnsan hoşuna giden lezzetli şeyleri takip edebilir. Ve kuvve-i zayikayı taşıyan lisan-ı şükürde istimal etmek için leziz taamları tercih edebilir.
Bu hakikate işaret eden bir hadise ve bir kerameti Gavsiye var. Bir zaman Hazreti Gavs-ı Azam Şeyh Geylani'nin terbiyesinde nazdar ve ihtiyare bir hanımın bir tek evladı bulunuyormuş. Biraz nazlı bir kadının, yaşlı bir kadının bir tek evladı bulunuyormuş. O muhterem ihtiyar kadın gitmiş oğlunun hücresine bakıyor ki, oğlunun kaldığı odaya bakıyor ki oğlu bir parça kuru ve siyah ekmek yiyor. O riyazattan zafiyetiyle, yani manevi ilerleme için gerçekleştiren eğitim. O zaman da Gavs-ı Azam'ın Şeyh Geylani'nin, Gavs-ı Azam Şeyh Geylani'nin mektebinde terbiyesine bu şekilde bir terbiye varmış. Nefsi öldürmek için, belli bir ruhu belli bir mertebeye çıkartabilmek için böyle bir kuru ekmek gibi, bir parça su gibi öyle besleniyorlarmış. O manevi ilerleme için gerçekleştiren eğitimin verdiği zayıflık ve güçsüzlüğü görünce validesinin şefkatini celbetmiş. Kadın şefkat etmiş. Ona acımış. Sonra Hazreti Gavs'ın yanına şekva için gitmiş, şikayet için gitmiş. Bakmış ki Hazreti Gavs kızartılmış bir tavuk yiyor, nazdarlığından demiş. O nazlılığından artık çocuğu için şey yapmış. Hazreti Gavs'a şikayet etmiş. Demiş ki ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Bunu yani çoğu anne oğlu için söyler büyük ihtimalle, değil mi? Oğlunu kursa gönderecek. Adam orada kuru ekmek bir odada bir gözde. Şeyh böyle bir sofrada tavuk yiyor. Şikayet etmiş. Ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Hazreti Gavs tavuğa demiş. Kum biiznillah. Allah'ın izniyle kalk diril. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını mutemet ve mevsuk çok zatlarda, yani güvenilir, emin, sağlam kimseler tarafından, zatlardan Hazreti Gavs gibi keramet-i harikaya mazhariyeti, yani harika kerametlere Allah'ın izniyle ulaşmasını dünyaca meşhur bir zatın bir kerameti olarak, bu olay onun bir kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Yani yalan üzerine bir birleşmeleri mümkün olmayan toplulukların bir haber aktarması veya aktarılırken susmak suretiyle doğrularını tasdik etmesi. O zamandan bu zamana bu rivayet çok sağlam kaynaklardan, çok sağlam kişilerden aktarılmış ve gelmiş. Ne demişti? Ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Hazreti Gavs tavuğa dönmüş, yediği tavuğa, kemiklere kum biiznillah demiş. Allah'ın izniyle kalk diril demiş. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını herkes görmüş oradaki. Hazreti Gavs da demiş o olaydan sonra kadına, ne vakit senin oğlunla bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin. İşte Hazreti Gavs'ın bu emrinin manası şudur ki, Ne vakit senin oğlun da ruhu cesedine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olsa ve lezzeti şükür için istese o vakit leziz şeyleri yiyebilir. Biz de bu şekilde dua edelim. Ya Rabbim ruhumuzu cesedimize, kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyden önce sohbeti Kur'an-ı Kerim'le bitirelim. Bundan önce bir hikaye anlatayım burayla ilgili. Mehmet Fırıncı abi vardır. BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin, Üstad BEDİÜZZAMAN Hazretleri'nin talebelerinden, onun hayatındayken ona hizmet etmiş, Risale-i Nur'a hizmet etmiş talebelerinden biri. 90 küsur yaşına kadar yaşadı. Benim İstanbul'a geldiğim sene gün, hatta o senenin üniversiteye başladığım senenin gününde vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Hayatınızda görebileceğiniz en tatlı, en mütevazi insandır. Bir küçük çocuk mesela onun elini öpmeye gittiğinde o da onun elini eğiliyordu, o da onun elini öpmeye çalışıyordu. Ve bunu tamamen fıtratı gereği o mütevaziliğin o tatlılığından yapıyordu. Allah ondan razı olsun. Allah rahmet eylesin. Bir gün ben bizzat kendi ağzından duydum bu hikayeyi. Bir gün yemektelermiş. Böyle biraz da kalabalık bir yemek. Oturuyor böyle masanın başında yemek yiyor. Zaten az yerde. Böyle eğilmiş. Kum biznillah demiş. Tamam, zaten sizde az çıkıyordu ama hafızası falan kuvvetliydi. Hikayeleri bize anlatıyor. Kum biznillah demiş sofraya. Şimdi yanındakiler susmuş. Fırıncı abi bir şey yapıyor diye. Şimdi bu olayı da biliyorlar. Acaba hani üstadın talebesi, Risale'nin talebesi bir şey mi olacak falan. Sonra bir daha eğilmiş. Kum biznillah demiş. Biraz daha susmuş ve sofra falan iyice susmuş. Üçüncü eğilmiş. Kum biznillah demiş. Biraz sesini yükselterek. Durmuş öyle. Ya demiş nerede o eski tavuklar demiş. Ondan sonra tabii 90 yaşındaki bir insanın böyle bir şekilde espri yapması sofrayı kırmış geçirmiş. Bize anlattığı zaman bize çok gülmüş. Çok tatlı mizaçlı bir insandı. Bahsetmemin sebebi de merak uyandırsın. YouTube'da Mehmet Fırıncı abi yazın. Videolarını vesaire bakın. İnşallah hikayenin yeri geçmişken anlatmak istedim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsiğin izâ vekab. Ve min şerri neffâthâti fil ukad. Ve min şerri hâsidin izâ hased. Sadakallahul azîm. El Fatiha ve salavat.
Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl bir ders oldu? Bu ders kısa bir ders oldu. 20 dakikaya riayet etmek için yapıldı. Bu İktisat Risalesi'nin giriş dersi gibi oldu. Esas böyle güzel kısımlar ileride, daha manidar kısımlar. Ama yapacak bir şey yok. Her gün aşıyoruz. Bugün zamanda bitirelim dedik. Belki yarın devam ederiz. Bir kere daha, belki iki kere daha, bilmiyorum. Müfredatta gün içerisinde karar veriyorum. Bakıyorum. İstek parça olursa oradan devam ediyorum. Evet, iktisatlı bir ders oldu. <laughs> Gerçi dersin fazlası zarar olur mu abi? Olmaz. Biz o yüzden bazı günler 30'lara 40'lara gidiyoruz böyle. Atraksiyonlu günler oluyor. Benim hararetli olduğum günler hallediyoruz öyle. Evet. Orada Münir abi para birimlerini de yazmış. Gelen herkese Allah razı olsun. Şöyle bir kısaca chat'e bakıyorum. Evet. Yazacak bir şeyiniz yoksa dersi kapatalım. Orada 20'lerde 25 küsürlerde birkaç video gözüksün. Yani 20 dakika 20 dakika diye mesaj atıyorum herkese. Belki Kadir Gecesi'dir. Evet. Geçen gün sohbette de bugün Kadir Gecesi diye bir şey yapıldı. Dün değil, önceki güne biraz Kadir Gecesi olması diye şey yaptılar. Tahmin ve histe bulundular. Tabii bu son 10 gün içerisinde her günü ihyayla, ibadetle, en azından duayla, namaz kılarak, kaza kılarak geçirmek iyidir. İnşallah burada 20 dakika yarım saat tefekkürümüzü de yaptık. Abi uzun uzatacağız da 20 dakika diye yazıyorum insanlara. O yüzden İnşallah abi Kadir Gecesi şeyini düşünüyoruz. Herkesten önce değil mi? Onlar bir gün sonra okuyacaklar. Tam Kadir Gecesi tarihi ne zaman? 18'de mi? Ne zaman söylüyorlar? Kadir Gecesi gününde Kadir Gecesi dersini okumayı düşündüm. Belki yarın da olabilir. Evet. Yayını yavaş yavaş kapatalım. Gelen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Pazartesi mi? İşte 16'sı pazar, 17'si pazartesi. Aynen. Yarın gece olabilir. Bir gün önce olur. Gelen herkese teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı ibadetler. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Görüşmek üzere.